Genellikle mevsimin bu zamanlarında aslında sonbahardan kışa çok güzel bir giriş yapıyoruz. Ve bir sofrada bu meyveleri birleştirmenin tam zamanı. Bugün göç eden tatların buluşmasında bu sofrada bir arada olacağız. O yüzden yapacağımız içeceğin içerisine de ayva kurularını koymak belki de bu yörenin, buranın bereketini sofraya taşımak olacak. O yüzden bugün Akbar ve Fatima ile birlikte Afgan lezzetlerini ve Türk lezzetlerini bir araya toplayacağız ve tek masada buluşturacağız. Oh, çok soğuk. <laughs>
Oh.
Aha, <laughs> biliyordum.
<laughs>
Biliyordum, biliyordum senin incir pestileyeceğini.
My favorite one.
Evet.
Buyurun şef.
Ben de istiyorum.
İncir pestil.
Çok güzel. Ne seçtin?
Şimdi başladım. Kuru üzüm aldım.
Tamam.
Siyah aldım. Bir yeşil de alayım.
Tamam.
Var mı kakule acaba?
Kakule mutfakta var. Şey koyabiliriz. Gül. Kakule ile gül çok güzel oluyor. Geçen sefer yaptığımızda çok güzel olmuştu.
Ha, tamam, gül de olabilir. Gül de olabilir, evet.
Senin en sevdiğin meyve ne?
Ben ilk defa burada görünce çok şaşırdım. Çünkü Türkiye'de çok az görüyorum bunu.
Tamam, bunda mutlaka iyi de kullanıyorsunuz değil mi?
Evet şef, çünkü hem güzel bir görüntü veriyor hem bu kendini böyle yumuşayınca, açılınca çok güzel oluyor.
Sen istersen onları al mutfağa geç başla.
Tamam.
Biz de yavaş yavaş geliyoruz.
Görüşürüz şef.
Bay bay.
Bye.
Aa, soğanları unuttum ya ben. Aha. Gel gel gel. Gel gel gel. Akbar.
Efendim?
Buldun mu kerevizleri?
Buldum.
Tamam, süper. Ben de havuçlarla soğanları aldım. Fatima bizi mutfakta bekliyor.
Tamam.
Tamam, hadi gel orada buluşalım.
Tamam.
Ay, acayip bir soğuk var. Ne yaptın?
Bunları yıkadım şef.
Süper.
Bunlar hazır. Şimdi birazcık kuru kayısı alıyorum.
Bu pirince bayılıyorum ya. Ya çok tatlı oldu. Süper.
Ben bunları söyledim.
Yardım edeyim mi?
Tamam. Ceviz bitti zaten.
Tamam.
Sadece bu kaldı.
Süper. Bunları da koyacağız.
Şunları bitirelim.
Aha.
Ha, siz başladınız.
Çoktan gel. Ben senin pirincini hazırladım bu arada.
Tamam.
Bugün böyle İstanbul Tasarım Bienali ile Birleşmiş Milletler Mülteci Örgütü bir araya gelelim dediği zaman ben Fatıma ile de Afganistan yemeklerine çok böyle yakındık. Özellikle bu içeceğe çok yakındık ama o arada
Evet.
Evet.
Haft meyve.
Afgan pilavı, Türkmen pilavı, Özbek pilavına da çok meraklıydık. Aslında burada pilav üzerinden bir araya gelmemizin nedeni tüm dünyada çok bereketin sembolü olan pirinci yansıtmak.
Evet.
Bizde sarı kılçık var, Karacadağ var, 3 çeşit var. Sizdeki basmati.
Evet, teknik de farklı, şey de farklı. Pirinçler de aynı şekilde.
Bizde mesela biz tavuk suyu kullanıyoruz. Tavuğun kendisini de kullanıyoruz. Siz de aynı şekilde et suyu hazırlıyorsunuz ki biraz sonra yapacaksın.
Evet.
Et suyun içerisinde eti altta tutuyorsun ve yani pirinç farklı gibi gözükse de aslında sunum ve bereket aynı simgeyi ifade ediyor.
Aynen. Evet.
Evet.
Bir de mesela içecek benim o çok hoşuma gidiyor. Sen yaptığın <laughs> evet, adı neydi?
Haft meyve. Haft meyve.
Tam anlamını bir anlatsana.
Yani 7 çeşit, farklı çeşitler meyve, kuru yemişler ve kuru meyvelerden yapılıyor. Ve bu Afganistan bizim ülkemizde özel günlerde yapılıyor. Onu şans ve uğur getiriyor diyorlar. Şöyle bir farklı meyvelerden ve kuru yemişler bir içecektir bu.
Bir de sonra ben birazcık ona gülle kakule ekledim ya sen çok seviyorsun diye.
Evet, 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 evet.
Bence çok güzel oldu. Akbar bayağı başladın yani.
Evet, ben başladım.
Bayağı ben bitirdim her şeyi yaptım diyorsun. Bir dakika dur, ben sana bıçağımı vereceğim.
Evet, soğanı doğradım ben.
Bıçağı sevmedim.
Tabii. Bu biraz sıkıntılı. Olur.
Fatma'ya her zaman şey söyledim. Ne olursun bana Afgan pilavı öğretir misin diye. Çünkü Türkmen ve Özbek pilavını biraz biliyorum. O basmati'yi de oradan tanıyorum aslında.
Evet. Evet.
İran pilavında da bunu yapıyorlar.
Evet.
Türkmen pilavında da, Özbek'te de.
Aslında bu dört ülkede kullanılıyor. Afganistan, Pakistan, bir de Hindistan'da. Şu an soğana gireceğim.
Önce soğanı koyuyorsun değil mi?
Evet, soğana gireceğim. Yağ kızdı şu anda.
Ben dünden tavuk suyunu hazırladım. Bir taraftan seninkini izlerken bir taraftan da böyle bir yavaş yavaş benim tavuk suyumu buraya alacağım.
İlk önce biraz bir parça tuz atacağım içine.
Tamam.
Soğanları yumuşasın diye.
Bak tavuk suyumu nasıl koyuyorum ben de böyle. <laughs>
Evet. Şu anda etler koyacağım.
Tamam.
Suyu kesinlikle soğuk olması lazım.
Tamam. Fatıma, hani bizim bir tane büyük kabımız var diye cam, senin bu içeceği koyduğumuz şey.
Evet, evet.
Aşağıdan onu alıp gelebilir misin?
Tabii, getireyim.
Bir de pilavları neye servis etmek istersin? Böyle geniş bir şey mi? Böyle tepsi gibi.
Yani şöyle, evet, büyük bir şey
Geniş ve oval gibi bir şey daha.
Olur mu?
varsa daha iyi olur.
Getireyim bana.
Süper.
Teşekkürler.
Tamam.
Soğuk sudan koydun.
Evet, şu anda soğuk su.
Tamam. Ne kadar sürüyor onu hazırlaman toplamda et suyunu?
Yani bunun etle ilgili, et ne kadar sertse 1 saat 20 dakikada pişir.
İyi.
Şimdi buradan jülyen, evet.
Havuç mu? Tamam. Kaç tane?
Bir 6-7 tane alırım ben.
Vay be, havuçlara bak. Ben şimdi ne yapacağım? Mutlaka tereyağı kullanıyoruz. Tereyağı önce baştan veriyoruz. Tereyağının yanına da birazcık böyle zeytinyağı koyuyoruz. Ne kadar tereyağı olursa o kadar güzel. <laughs> Bayağı bol. Şöyle bakıyorum. Onun en az 1/3 kadar tereyağı koyuyorum. Sonra bu tereyağında ve zeytinyağının içerisinde böyle bembeyaz inci tanesi olana kadar kavuracağım. Bir taraftan sen et suyun olurken havuçları ne için yapacaksın?
Tabii. Onu da pirincin üzerine koyacağım.
Pilava.
Evet.
Oo, süper. Ben şimdi birazcık tuz ve karabiber koyuyorum. Bak benim şöyle pirinçler tel tel oldu Akbar. Biz buna kadar kavuruyoruz.
Tabii.
Aslında önden ısısını yükseltip pirinci böyle bir iyice ısıtıyoruz. Sonra suyu verince ços diye üzerine geliyor. Ben bu aşamada nohutları ekliyorum. Nohutları önceden haşladım, biraz pişirdim. Pilavda tam son aşamada tavukları koyacağım. Haşlanmış tavukları. Sonra kısık ateşe alacağım. Yavaş yavaş demlenecek. Ben şu pilavı kapatayım. İstersen sonra bak şimdi ben hemen döküyorum. Ben bunu kısa alacağım. Şurada sen rahat rahat pilavına başlayabilirsin. Arkaya alıyorum çünkü bunu.
Tabii. Havuç ve kuru üzümlere biraz soteleyeceğim onları.
Tamam. Ben de şu etleri didikliyorum. Çok güzel oluyor.
Ekliyorum.
Genellikle Türk pilavlarında kimse basmati kullanmıyor ama artık hani yeni dünyalı olduğumuz için ben mesela mutfakta çok fazla kullanıyorum ve gösteriyorum. Bir de çok seviyorum. Bizim pirinçlere göre biraz daha hafif, çok daha böyle güzel, uzun, böyle daha kokulu bir tadı var gibi geliyor.
Nişasta oranı az olduğu için çok kullanılır bizde.
Evet, bir de yasmin pilavına, o buharda pilavlara yeni yeni bir merak salmaya başladıkları için aslında kullananlar da var yeni yeni. Ama orijinal Türk tariflerinde yok. Ben bu arada son bir kontrol ediyorum. Şunu bir bitireyim. Ondan sonra benimkini demlenmeye bırakacağım. Tavukları üstüne koyuyoruz. Şöyle büyük parçalı, büyük parçalı. Ben benimkini bitiriyorum bu arada. <laughs>
Kolay gelsin.
Sen havuçları falan yiyeceksin. Neredeyse bitti. Bak şöyle üzerine koyuyorum. Biraz suyunu da dökeceğim. Şöyle üzerine tereyağı ekleyeceğim. Ve böyle bir yavaşça aralarını açıp şöyle demlenmeye bırakacağım. Kısık ateşte 5 dakika sonra bırakacağım. Bir 10 dakika falan çok güzel bir şekilde dinlenecek. Ben arkayı toparlayacağım, içeceği hazırlayacağım.
Bayağı üzüm kullanıyorsun.
Evet, çünkü
Yani havuç, üzüm.
bunun orijinalinde zaten yapısında bu var.
Bence suyun da hazır. Bir kontrol edebilir miyim?
Tabii.
Dikkat.
Bu biraz daha pişmesi lazım.
Rengi güzel gözüküyor.
Şöyle de. Evet.
Kapatayım biraz daha.
Tabii olur. Ondan sonra da şuradaki badem ve antep fıstığı var. Bunları da kavurmuş olacağım.
Oo.
Evet.
Hem badem hem fıstık.
Evet, çok kavurmayacağım. Çünkü kavurduğumda şöyle çok şişiyor.
Ha, çok güzel. Ha, böyle biraz şey yapıyorsun aslında, yağlıyorsun, çeviriyorsun etrafını.
Evet. Evet. Evet.
Fıstığı ne yapacaksın? Koyacak mısın?
Onu da biraz kavuracağım. Bu kadar yeter buna şu anda.
Evet, güzel güzel bak.
Çünkü biraz,
Al bir terini sil. Yemeğin bereketi aşçının teriyle ölçülürmüş.
evet, ortam biraz ısındı ondan, evet.
Çok güzel oldu. Bir tek bir şey çok ilgimi çekti. Her şeyin kabuğunu soyuyorsunuz.
Efendim.
İçecekte de öyle yapıyoruz mesela.
Evet.
O aft meyvede de öyle yapıyoruz Fatma'yla.
Çünkü her birinin öz tadını çıkartmak istiyoruz biz.
Evet, çok güzel. Bir tane tadıyorum. Tuz karabiber koymadın mı buna? Ben çok severim.
Bunun tadına tuz, karabiber, bir kimyon veriyor.
En çok kimyon kullanıyorsunuz.
Biraz az bir, evet, biraz bir kakule ekleyeceğim içine.
Onu ben hazırlayayım mı?
Evet.
Dövecek miyim?
Olabilir.
Tamam.
Yok, öyle ben tam koyacağım.
Aa, açmıyorsun.
Tane tane koyacağım.
Dur o zaman azıcık çıtlatayım.
Evet, evet.
Çok güzelmiş. Biz böyle süte falan da yeni yeni koyuyoruz. Tatlılara koyuyoruz. Yani etin içine kakule hiç düşünmemiştim. Çok güzel. Ben bir bizim pilavı kontrol edeceğim.
Tabii.
Neredeyse o çok güzel olmuş. Ben benimkini alıyorum. Şimdi üzerine bir bez koyacağım.
Tamam.
Demlenmeye bırakacağım. Sizde demleme var mı?
Vardı var.
Ha, süper.
Şimdi yapacağım zaten.
Ha, süper.
Evet.
Ben bunu buraya aldım.
Aynı tekniği kullanıyoruz.
Şimdi şöyle kapatacağım.
Şef, bu kabı söylemişsiniz.
Evet evet, o çok güzel değil mi?
Tamam. Nereye bırakayım?
Süper. Böyle bırakabilirsin canım.
Tamam.
Fatma, biz neredeyse pilavları bitirdik.
Tamam. Bu arada ben masayı hazırlayayım mı?
Olur, olur, olur.
Tamam.
Akbar, sana da burayı hazırladım.
Tamam. Tencere biraz su ekleyeceğim şimdi. Bu içerisinde biraz tuz eklemem lazım. Bu böylece bu su biraz kaynayacak. Bu arada ben etime bakacağım. Pişmiş diye. Bir 15 dakika daha kalsın. Ondan sonra demleyeceğiz pilavı. Zamanı var.
Ben şeye başlayabilir miyim? Aft meyve.
Tabii tabii.
<laughs> Tamam. Fatma'dan öğrendiğimi birazcık yorumladım. Her şefte olduğu gibi bir kendi dokunmuşum ama özüne bağlı kaldım. Şimdi ara ara bana söyle, biz öyle yapmıyoruz diyeceksin sen şimdi.
Hı hı.
Böyle bir kaşık şeker koyacağım. Sonra şekerin içine senin sevdiğin bir baharat ne?
Kakule.
Vay. <laughs> Ben de çok seviyorum. Bak birazcık esmer şeker koyacağım.
Bizi tatlılarda çok kullanıyoruz.
Ha, kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Biraz esmer şeker. Sonra kakule. Ben bir havan kullanacağım.
Dur şu malzemelerimi şuraya alıyorum. Sen şekere bakar mısın?
Tabii.
Azıcık karıştırsana. Süper. Ayva da kullanacağım. Önden kakuleyle ve gülle bir su hazırlıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Tabii. Yani biz ilk önce bütün meyveleri sıcak suyun içine koyuyoruz.
Tamam.
Kabukları ayrılsın diye. Çünkü onların gerçekten bütün tatları içlerindedir. Yani kabuğunda bir şey yok yani.
Ben ne yapıyorum?
Öyle anlatayım.
Şimdi şekerle birlikte böyle onu çevirebilecek bir şeyin içerisine baharatı ekliyorum ki baharatın kokusu daha çok çıksın diye.
Tamam. Hı hı.
Güllerimiz Isparta gülleri. Türkiye'de çok meşhur. Ben şimdi kakuleyle ve gül aromasıyla aslında senin o sıcak suya koyuyorsun ya.
Evet.
İşte ben o suyu aromalandırıyorum baharatla ve gülle. Böylelikle o gül tatları ve baharat daha çok içine geçiyor. Biraz daha koyacağım. Tamam, süper. Sonra ben de soğuk su kullanacağım. Yani sıfırdan bir su yapacağım. Altını açıyorum biraz.
Tabii.
Kabımı da alıyorum. Bademleri soyduk. Kuru üzüm var. 7 tane meyve olması gerekiyor esasında, değil mi?
Evet. Hepsinin kurulması lazım.
Tamam. Neden özellikle böyle 7 tane meyve? O 7 ne anlama geliyor?
Yani bu çok öncelerden kalan bir şey. Dini değil. Yani bu yılbaşında yapılıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. 3 tane koydum, ne olur? O sene dileklerim az <laughs> gerçekleşir.
Yani fark etmiyor. Yani meyvenin tadını alamazsın öyle.
Böyle kuru. Bak şimdi 7 oldu.
Evet.
4 tane burada var. Hemen soğuk suyu koyuyorum. Of, çok güzel koktu. Yani ben aslında önden bir aromatik su hazırlıyorum. Önden bir aromatik suyun içerisine sizin yaptığınız şeyin aynısını yapıyorum. Sadece birazcık daha aromalandırdım, birazcık daha baharatlandırdım ve bunu yaparken de öz tatlardan uzaklaşmadım. Yine kakule çok seviyorsunuz. Yine gül biz de çok seviyoruz. Yani bizde kakule Osmanlı'dan biraz daha geliyor ama çok kakule yok ama gül çok kullanılıyor bizde. Bunun yerine gül suyu da kullanabiliriz.
Biz mesela gerçeğinde hiç gül suyu kullanmıyoruz.
Şimdi bak ben bunu böyle yaptım. Güller biraz duracak içinde ve gülleri çekeceğim. İçinde bırakmayacağım tabii ki.
Hı hı.
İstersem sonra gül yapraklarını süsleme için falan kullanabilirim ama şimdi onun işi bitiyor.
Tamam.
Gülleri alıyorum.
Tabii.
Sonra bütün hepsine 7 meyveyi, aht meyveyi içine ekleyeceğim. Burada benim en çok sevdiğim şey kesinlikle kuru yemiş koymak oldu. Yani şunun güzelliğine bak. İstediğim kadar koyuyorum.
O sana, evet, o sana bağlı.
Ne kadar çok o kadar bol mu?
Evet.
Bizde mesela buna benzer aşure var ama aşurede böyle en az 40 tane malzeme koyacaksın.
Evet. Biliyorum onu da.
Bir kere bunun tam bir gün beklemesi gerekiyor değil mi?
Evet.
Bütün meyveleri ekledikten sonra dur şunu da koyayım. Şöyle. Tamam, başka?
Yani aslında orijinalinde şöyle oluyor.
Hı.
İlk önce bütün kuru meyvelere sıcak suya koyuyoruz.
Koydum sıcak su.
Mesela bir çok değil, mesela bir 2-3 dakika kalıyor.
Sonra da bu meyveler yaklaşık 3 güne kadar içinde bekleyebiliyor.
Evet.
İyice suyunu çekiyor, iyice meyvesi veriyor.
Evet. Şekerini veriyor.
Ben sana şimdi bir şey göstereceğim. Ben tabii onu hazırladım. <laughs> Böyle mi? Bak. Alayım mı şuraya? Ya alsana.
Allah.
Bak şimdi rengini göstereceğim. Şöyle.
Mesela bizim misafir geldiğinde
Pardon. Bir bak bakalım önce bir sen test analizini yap.
yok şu anda diyorum yani tadında yani bir sıkıntı yok diyor. Öyle. O anlamda.
Peki hani biraz daha şöyle olmasını bekliyorum dediğim bir şey var mı? Daha meyveli, daha aromatik.
Yani şöyle çünkü mesela bizi şeker kullanmadığımız için şekeri biraz fazla geldi bana ondan.
Tamam, güzel.
Evet.
Şekeri daha az kullan diyorsun bana.
Evet.
Meyvesi bol olması iyi bir şey mi?
Yani aslında bunun bir ölçüsü var.
Nasıl bir ölçüsü var?
Mesela 50-60 gram, 70 gram her şeyden.
Yani şu kepçe kadar diyorsun.
Evet. Evet mesela ceviz olabilir, badem olabilir.
Bunları da koyuyorum. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Çok zengin gözüküyor.
Evet.
Şu kırmızılardan da koymak istiyorum.
Evet.
Biraz çok güzel gözüküyor.
Tabii.
Wow, çok güzelmiş.
Zaten bunun bütün özelliği şu yüreklerindedir yani.
Evet, ben çok azıcık üstüne gül yaprağı da koyacağım.
Olabilir. Evet.
Koyabilir miyim? Bir de bir şey beni çok etkilemişti. Çok uzun süre kalabiliyor. Durdukça da daha güzel oluyor. Bunun bütün taneleriyle birlikte yeniliyor olması benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Ay çok güzel oldu.
Güzel bir şey çıktı.
Ben bunu böyle bırakıyorum. Orada istersen sen pilavını bitir.
Tamam.
Ben benimkini tepsiye alayım.
Şu anda pilavı atacağız. Biraz kaynayacak. Ondan sonra geri süzeceğiz. Sonra demlemeye bırakacağız. Bunu eklerken çok pirinç oynamayacağız. Çünkü kırılır, bir kıymeti kalmaz.
Bunu uzasın diye mi yapıyorsun?
Evet. Böylece de tadını daha iyi çekiyor. Bu arada benim etim de pişti. Şimdi biraz baharat gireceğim içine. Biraz kimyon. Ondan sonra şuradaki bademlere giriyorum. Hepsini bir kenara alacağım ki her yerine girmesin diye. Şu anda
Çevirerek mi servis edeceksin yoksa içinden ala ala mı koyacaksın?
yani bunu içinden alman lazım.
Ha, çok güzel. Tamam. Güzelmiş bence.
Şu anda içine biraz et suyu gireceğim.
Hem altında et var.
Evet.
Ekleyeceklerini de üzerine bütün kuru yemişlerini ekledin, meyvelerini, havucunu ekledin.
Ve şu anda da demlemeye bırakacağım. Şöyle üzerine bir, evet.
Ha, altı devam ediyor ama pişmeye. Ha, tamam.
Mesela bir 6-7 dakika yanıyor çünkü pilavın suyuna çıkması lazım.
Altı azıcık tutacak mı? Tutmayacak değil mi?
Yok, çok tutmayacak.
Yok.
Çok az bir şey.
Tamam, güzel. Olduğunu nasıl anlayacaksın? Pirince mi bakacaksın?
Yani 6-7 dakika sonra pirinçler yanıyor ya. O ses.
Fakır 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 böyle yani yok, çıtırdama sesi geliyor.
Evet, evet. Evet.
Çok güzel.
Oradan da anlayabiliyorsun. Bismillah.
Onları sonra üstüne koyacak mısın?
Evet.
Hmm. Oh. Tutayım mı?
Olur. Sağ ol.
Bunu şöyle tutayım, sonra kullanacağız bunu, değil mi?
Evet. Şimdi etleri alacağız içinden.
Vay vay vay. Et altında mı kalacak, üstünde mi?
Yok, altında kalacak.
Aa.
Sadece kemikleri gözükecek.
Dur şu düşmesin. Tutayım mı onu? Heh.
Biraz sıcak, evet.
Bayağı sıcak ha. Vav, çok güzel kokuyor. O son koydun ya, etin kokusu çok güzel çıkmış.
Evet. O zaten bütün sırrı suyunda. Suyunu düzgün yapmasan pirincin boşuna çıkar.
Biraz daha çok koysak ne olurdu? O suyundan gezdiririz.
Suyunu mu?
Ha.
Lapa olur.
Ha.
Yani yemeğin boşa çıkar. Şunu şöyle kenara alalım.
Eline sağlık ne demek Afganca?
Disi dert nakuna.
Disi dert nako.
Nakuna.
Nakona. <laughs>
Evet.
Şöyle. Nohutlu tavuklu. Bizde derler ki kepçeyi koydun mu böyle içinden yağ damlayacak. Olmuş mu tel tel?
Evet. Biz de tavuktan yapıyoruz bunları.
Ha, bize nohutlu tavuklu pilav dendi mi? Şöyle tavukları üste alıyorum.
Evet.
Akan sular durur. Çok güzel gözüküyor. Ve günün sonunda sofraya ne koyduk? Ben nohutlu tavuklu bir Türk pilavı yaptım.
Evet, ben Afgan pilavı yaptım, kuzu incikli.
Sense kuzu incikli ve çok güzel bir içecekle birleştik. Aslında ikimiz beraber yorumladık.
Evet. Evet.
Sizin için aft meyve, benim için 7 dilek adını aldı.
Evet.
Ama şu çok güzel bir şey. Yani böyle bir sofrada aslında birbirinden farklı lezzetler gibi gözüken aynı bereketin timsali pirincin ikimizin yaptığı yemekle taşlanması ve birliktelikten bir kavramının ortaya çıkması bence çok güzel bir şey. Önemli olan hep birlikte ve bir olmak.
Evet, evet.
Bence bunun en güzel göstergesini biz kendi soframıza koyduk.
Evet şef.
Ayrı gibi gözüküyor ama çok beraber, çok bir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Ellerimize sağlık, yüreğimize, gönlümüze sağlık.
Ben teşekkür ederim şef.
Afiyetle yiyelim diyorum ama ben diyorum ki bu sofra böyle bereketiyle kalmasın, birlikte olsun, hep beraber yiyelim diyorum. Ekibi de çağıralım, çok acıktılar.
Çağıralım.
Hadi, hadi.
Evet.